Senin bende bir görüntün var, onu internete koydum. Sana da bir sürpriz yaptım. İnşallah Allah ömür verirse on yıl sonra yine bu işte aşağıdan bakmak lazım.
Seyreden oluyor mu abi acaba onu yani? Belli mi o görüntüleme şey?
Postallı diye de yazın. Tabii canım, postallı da yazarsan çıkar. Efendim mesela.
Hocam bir görürsün. Hocam biliyor musun benim göbekli halimi sen?
Ha şuradan açsın bak.
He, seninkinden açak ya.
Oradan daha büyük gözükür göbeğin.
He öyle bir görünmesin.
<laughs> Ama aynı diyorsun, gençleştin abi sen ya.
Abi sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> Evet. Sağlık, mutluluk, huzur mu diliyorsun on yıl sonra ya?
Ya ne diyeyim, Allah herkese sağlık, mutluluk, huzur versin ya.
<laughs> Huzur versin.
Her işin başı o.
İsa.
Sağlık ve mutluluk. Ben Mustafa Hocam.
iki bin yirmi üçe ne diyorsun oğlum? Söyle bakalım. Hedef iki bin yirmi üç. <laughs>
Baş, Başbakan onu söylüyor işte.
Ha bu da bir şey demiyor iki bin yirmi
Hedef iki yüz yirmi üç.
üç. iki, he, iki bin yirmi üç.
Daha ne diyek, biz onun üstüne laf olur mu şimdi?
<laughs>
Olur mu Karabekir hocam? Gel ya, sen niye konuşmuyorsun kameralara? Canlı yayın.
Neyi?
Canlı yayın lan.
Sen de mi Kayserilisin?
Kayseri'de Avşar.
Öyle mi?
Ben demiyorum, Naci abi öyle diyor. Avşar'ı bilin ne Avşar'ı?
Duyarım yani.
Yani. Bir Avşar'ın meselesi var. Anlatsam ayıp olur mu?
<laughs> Şeyli mi?
Yok ya, haddimi bilirim.
Ben anlatmayayım, ben avşarım.
Ben an, ayıp olur, yok yok.
Bana dokunabilir, sen anlatma.
Yok anlatmam, ayıp olur.
<laughs>
Sana ayıp olur. Ayıp olur hocam.
Ayıp olursa anlatmasın canım. Adam şey olmaz.
Cüzdan meselesi biliyor musun? Avşar hacca gelmiş ya.
Evet. Ben, ben bir yerde anlattım da beni tenkit etti avşarlar. Avşarlar.
<laughs> Esas Türk de Avşar'mış aslında, biliyor musun?
Şimdi başka bir şey söyleyeyim.
Hmm.
Şimdi Çerkez'in biri ölmüş. Ağlamamışlar.
Çerkez ağlamaya başlamış. Oo, yo, Avşar'ın atı öldü öldü filan. Ya kardeşim sana ne oluyor? Sen niye ağlıyorsun demiş ya, biliyor musun? <laughs> Onun atı öldü demiş, benim at çalınacak, onu ağlıyorum ben demiş. Ee.